Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mert. 1,5 ay sonra Clash Royale videosuyla birlikteyiz. Oyun bayağı değişmiş. Böyle şampiyon slotu falan gelmiş. Sonra en yüksek seviye artık 16 olmuş. Bir de böyle her şey elmasa dönüşmüş galiba. Taş diyor. Bunlar ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Bilen varsa yorumlarda belirtebilir. Dediğim gibi 1,5 aydır girmiyordum oyuna. Dün ücretsiz avcı evrimi veriliyormuş. <laughs> Onu alıp tekrar başlayalım dedim. Oyun bayağı değişmiş. En fazla 16 seviye falan. Yani bizim daha 15 seviye kartımız yokken böyle bir güncelleme gelmesi bizim açımızdan sıkıntı galiba. <laughs> Daha artık bir deste seçip gerçekten fullemek lazım da daha o düzgün desteği hala bulamadık. En yüksek ne varsa onunla oynuyorum. Bakalım bir maç girelim. Nasıl gidiyor? Oyunu unutmuş muyuz bir görelim. Evet, ilk rakibimiz geldi. Klanı Türk. Baba Prolar diyor. Şöyle cadıyı bırakalım. Dev Goblin'i attı. Dev Goblin Pekka falan oynuyor olabilir. Bilmiyorum <laughs> artık bu oyunu bayağıdır girmeyince. Unuttum yani şu an meta falan ne hiçbir fikrim yok. Pekka ise bizi bozar ama yani. Evet, büyük ihtimalle Pekka oynuyor bu arada. Şunu bir geri çekelim, özelliğini kullansın. Kullanamadı. Tamam, buna kullan. Bir atlatamadım ha şeyi. Şimdi sağlı sollu saldıracağım. Nereden fazla vurursak. Çünkü adam Pekka atacak belli. Aynen. Tamam. En azından sağdan güzel bir hasar vurmuş oluruz bu sayede. Şu Goblin laneti biraz sıkıntı çıkaracak. Yapacak bir şey yok. Adamın destesi güçlü yani. Yapacak bir şey yok. Bize karşı bence yani. Boss Fight'a karşı Pekka çok güçlü oluyor. Ama bizde korumalar falan var. Belki bir şeyler yapabiliriz, bilmiyorum. Bakıp göreceğiz artık onu. Şu oyundaki saçma müzik gitmiş ama o iyi oldu. Oyunu bırakmamızın yani çok büyük sebebi değil de böyle bir %20'si falan o saçma müzik olabilirdi yani. Kafa ağrıtıyordu gerçekten aşırı derecede. Gitmesi iyi olmuş. Evet, Pekka'yı yolladı kral. Pekka'yı çıkarmışken şöyle tersten çıksak. Şöyle bir Valkür. Yalnız çok sıkıntı geliyor eleman. Arkadaşlar sıkıntılardayım. Gitti, kuleyi verdik. Kuleyi verdik. Oyunu verir miyiz onu bilmiyorum. Korumalar. Yok ya, gerçekten çok güçlü bir destesi var ya. Şöyle cadıyı çıkaralım.
Evet, adam bizden önde şu anda hasarda. 2x'te ya çok sıkıntı. Şöyle koç biniciyi salsak. Evrimli Valkür. Güzel, evrimli Valkür Pekka'yı güzel tuttu. Evrimli Valkür iyi kart ya. Gerçekten. Şunun arkasına bir cadı şöyle. Bir özellik basalım. Güzel, burada Boss Fight'ın özelliği güzel iş yaptı. Ama şu Pekka'yı nasıl geçeceğim ben? Sarmaşık atsak. Oklar atsak bombacıya da. Çok güzel bir hasar vurduk da. Dahası gelmez büyük ihtimalle. Şöyle Tesla'yı kuralım yine. Cadımız hala ölmedi lan bu arada. Şuraya Valkür atsak tanklasak orayı. Aa, öldü. Sonradan öldü. Ne güzel ölmemişti başta. O yüzden Valkür'ü oradan bıraktım tanklasın diye de. Yemedi. Şimdi Pekka'yı adam önden bırakırsa şöyle boss haydut falan atabiliriz kuleye atlaması için ama yok. Neyse, bu şeyciyi kesmesi de okey. Şuraya da bir oklar atalım. Hem kuleye hasar hem bombacıyı kesmek için. Özelliğini basamadık şeyin. Şöyle koç biniciyi salsak. Hayır ya, bu şunu kessek iyiydi de. Yok yok, burada ekstra bir şey çıkmaz. Savunup sonra çıkmamız lazım. Elektro büyücü çok sıkıntı ya şey için. Koç binici için. Direkt antiliyor yani. De ölmedi gitti. Cadı öyle gitme cadı be. Cadının gittiği yere baksanız arkadaşlar. Bir tane vurulan koç binici yok. Bir tane bile vurmadı. Helal lan sana evrimli Valkür. Var ya, tek sevdiğim sensin ha. Helal olsun. Şimdi güzel bir sarmaşık atarsak alırdık oyunu. Yok, güzel olmadı sarmaşığımız maalesef. Kes abi şu şeyi ya. Valkür'ü yanlış yerden bastım ama şu an koç binici gidiyor. Vur oğlum. Süpersin. Tamam, aldık aldık. Oklarla. Zor maçtı ya. Bence bilmiyorum. Adam biraz antiydi ama kazandık. Şöyle bir kutu açalım. Aa, direkt 4 yıldız oldu. İki tane efsanevi kart. Koç biniciyi geliştirmeye kullanabiliriz. Ya bilmiyorum arkadaşlar. Sizce bu şeyi geliştirmek lazım mı ya? Bu desteği yani. Bu desteği maxlasak güzel olabilir. Güzel deste ama her zaman metada kalan bir deste de maxlayabiliriz. 2.6 gibi falan. Zaten bu yeni şampiyon kartlar geliyor ya, orada 2.6 destesi bence bayağı güzel olacak. Ama işte onlar da şu an çok düşük seviye olduğu için bize eziyet çektirir yani. Mezarlık destesi, bunu çok maxlamak istiyordum. Zaten şu kupalı hesabımızda bunu maxlıyoruz Burak'la.
Bakacağız, göreceğiz artık. Bakın gerçekten bu sene hiç oynamadım neredeyse ya. 1,5 aydır oyun bu halde yani. Arada bir iki kere öyle canım sıkılıp girdim. Onda da hemen tilt olup çıktım. O şekilde. Bakalım bir maç daha girelim. Evet, bir yeni rakibimizi bulduk. Adam bize bol şans diyor. Biz de bol şans diyelim de adam Kıvılcım oynuyor. Kıvılcımı bakalım. Önüne ne atacak? Yine şu dev goblin oynuyor olabilir mi acaba bu da? Kıvılcım vur şeylere, iskeletlere. Bir tane şarjını ye. Güzel, bir daha iskeletlere vurdu. Aslında güzel böyle iskeletlere vurması da o kıvılcımı biz nasıl keseceğiz o sıkıntı işte. Şöyle korumaları atalım dibine. Hadi korumalar. Korumalar kıvılcıma karşı güzel. Aa, adam çarpma mı attı orada? Galiba çarpma attı. Abi kıvılcım ölmedi hala, kafayı yiyeceğim. Of, sinirim bozuldu şu an. Bir de gitmeden vurdu ya. Ne kadar iş yaptı kartı ya bir canı kalıp. Yine geldi dev goblinin eleman ya. Baksana tek atakta kulemizin yani GG. Elit barbarı falan da var. Öfke möfke o sıkıntı. Bunu yani anca tekte yakalarsak kesebiliriz. O da zor yani. Nasıl yakalayacaksın ki? Kıvılcım tüm kartlarımızı temizliyor. Bir kıvılcım adama oyun kazandırıyor ya. Destemizin havadan vuran düzgün bir şey yok. Yani hani sadece havadan vursak kıvılcım bir şey yapamasa. Baksana ağır ağır geliyor ya. Şu etrafına bırakacağım. Etrafına bırakırsak keseriz. Az önce önüne tam dev goblin'i attı. Bir şey bırakacak yerimiz kalmadı yani. Belki arkasına cadıyla o haydutun bir şeyler yapabiliriz. Bir de şöyle evrimli Valkür atalım. Hadi evrimli Valkür, sen bir şey yaparsan sen yaparsın ya. Güzel yaptı aslında da. Hala kuleyi alamadık. Bir koç binici. Bu şeyine sarmaşık basacağım. Yapacak bir şey yok. Koç binici vursun kuleye. Kuleyi alalım. Sonrasında sonra bakarız artık. Şöyle bir Valkür. Şuna korumalar arkasına. Güzel, bu arada Valkür şu an iyi iş yapacak. Korumalar şeyi alırsa şu an güzel. Adamın karşı şeyi bitti yani. İksiri. Şuradan koç binici bir tane daha. Sağ kuleye oynamak her türlü daha mantıklı. Şöyle bir özellik basalım.
Şöyle bir sarmaşık atacağım. O yine vuracak gibi çünkü. Mecburi bir sarmaşık kullanımı. Şey evrimini döndürürsek Valkür evrimini güzel şeyler yapabiliriz aslında. Şu sağdaki şeyi bu kessin. Tamam, şöyle bir teste bırakalım. Daha fazla kulemize hasar yemeyelim. Korumaları çıkarmak istemiyorum. Boss haydut çıkaralım. Mecbur çıkaracağız korumaları, fena geliyor. Korumaları çıkardık diye de adam şeyle gelebilir. Yok ya, kaybettik. Barzo bir deste yani. Herkes mi şey oynuyor Dev Goblin, anlamadım ya. Bu ne böyle? İki eldir Dev Goblin'le uğraşıyoruz. Ay birinde yendik de diğeri daha da barzoydu. Kıvılcımlı mıvılcımlı. İşte aslında hafif bir deste oynasak onları yenebileceğimizi düşünüyorum ama keşke şu oyun pay to win olmasa da tüm kartlarımız full level olsa öyle savaşsak yani. Tamam, buraya Valkür'le savunuruz ya. Şöyle de bir boss haydut atalım. Cadının önüne atsak daha iyiydi ama yapacak bir şey yok. Şöyle vurduğumuz kadar vuralım ya. Basalım sarmaşığı da. Güzel, orada atladığı yerde dondurduk şeyi, adamın boss haydutunu. Boss haydut'u da korumalarla savunuruz diye düşünüyorum. 14 seviyeymiş gerçi ama. Oo, bu sıkıntı işte. Boss haydut arkası çürükçü. Şöyle ikisine birden oklar atalım yoksa o kuleye çok vuracak. Ya bizden fazla vurdu yani. Aldı hatta bizim kuleyi. Evet, Boss Haydut da böyle işte güçlü yani. Aslında bizde olduğu için kıymetini bilmiyoruz ama karşıya gelince gücü ortaya çıkıyor. Şöyle Valkür. Ya Valkür'ün evrimi döndüğünde bence yine çok iş yapacak. Valkür evrimi çok iyi. Şöyle koç biniciyi salsak. Şu kuleyi bir almamız lazım. Kuleye vuracağı için doğrudan alır diye umuyorum. Hadi bir tane daha. Cık, alamadı. Tamam, şöyle cadı biraz iskelet çıkarsın. Şu oklar atayım şuna ya. Şu çünkü çok sıkıntı bir kart. Bak geldi hala vurdu ya.
Gerçekten şu kart aşırı güçlü. Tamam, Valkür atıyorum. Gerçi bu havaya vurmayacak şimdi ama. Tamam, indikten sonra vurur. Ya bunun evrimiyle de ilk kez karşılaştım bu arada. Hala uçuyorlar mı bunlar? Hiçbir fikrim yok. Tamam, o oraya vurur. Oraya aldık da. Sol tarafa güzel bir iş çekmemiz lazım. Şu okları hazır tutacağım şey için. Üfürükçü atarsa diye. Tamam, güzel Valkür. Tamam. Boss haydut'u attım. Korumaları atalım. Biraz kalabalık yapsın. Destek verir. Güzel bir Valkür daha. Abi Valkür evrimi oyunu nasıl çevirdi gördünüz mü? Gerçekten sadece Valkür evrimiyle kazandık. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yani değişmiş bayağı oyun. Şu şeyler ne işe yarıyor dediğim gibi hiçbir fikrim yok. Dur, basamadık. Şuradaki elmaslar bak. Mesela burada 3200 tane var. Sonra Valkür'e geliyorum. Burada daha değişik yani. 1551 tane var. Neye göre verdi bunları bana hiçbir fikrim yok. Bilen varsa yoruma yazabilir. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.